Bugün Fakirle mutfağa giriyoruz. Grill Expert Smart tost makinesiyle de mükemmel bir ayvalık tostu yapıyoruz. Evet, salamlarımızı alıyoruz. Şöyle ince ince kesiyoruz. Şimdi sıra sosiste. Sosisleri de şöyle ince, uzun uzun kesiyorum. İşin en keyifli kısmına geldik. Size aynı Ayvalık'taki gibi Fakir Grill Expert Smart'la müthiş bir şölen hazırlayacağım. Şimdi tost makinemizi açıyoruz. Burada hemen şarküteri etlerini pişirebileceğiniz bir ayar var. Burada da bir düğmemiz var. Bu düğmeye basıyoruz ve iki kanat şeklinde tost makinemizi açıyoruz. İsterseniz bir ayar seçip otomatik zamanı atayabilirsiniz. İsterseniz manuel olarak da seçiminizi yapabilirsiniz. Yani 10 dakika ve istediğiniz 230 derecede başlatabilirsiniz. Fakir Grill Expert Smart bize bir ısınma süresi belirliyor. Şimdi birazdan alarm çalacak ve ben artık pişirmeye başlayacağım. Sucuklarımı, salamlarımı ve sosislerimi Fakir Grill Expert Smart'ta güzelce pişirdim. Şimdi hiç kıyamadığım bir şey var. Bakın biliyorsunuz sucuğun şöyle bir yağı çıktı. Hemen onu ekmeklerime gördüğünüz gibi bastırıyorum. Ayvalık tostu için ketçap kullanmak istemiyorum. O yüzden kendime özel bir sos yapıyorum. Ne yapıyorum? Biraz zeytinyağı alıyorum. Biraz sarımsak alıyorum. Biraz da salça. Bunları güzelce kavuruyorum. Sonra içine su koyacağım ve kendime müthiş bir sos yapacağım. Sonra ne yapıyoruz? Biliyorsunuz kendimiz bir sos yapmıştık. Ketçap sosu yapmıştık. Şimdi bu sosu şöyle ekmeğe yediriyoruz. Aynı şekilde ekmeğin diğer tarafına da bu sosu sürüyoruz. Şimdi biraz sosis koyuyoruz. Biraz salam ilave edelim. Biraz sucuk koyalım. Şimdi domatesimizi dilim dilim kesiyoruz. Şimdi burada biraz Amerikan salatamız var. Burada biraz zevkler ve renkler devreye giriyor. Amerikan salatasını ne kadar çok sevip sevmediğinize bağlı. Arzu ederseniz koymayabilirsiniz de ama kesinlikle Amerikan salatası buna çok yakışıyor. 2 dilim domatesimizi de ilave ediyoruz. Toz kaşarlarımızı koyuyoruz üzerine. Bol kaşarlı olsun istiyoruz çünkü. Ben şimdi içine turşu koymayacağım çünkü Amerikan salatasının içine turşu koymuştum. Şimdi artık tostumu kapatıyorum. Hafif böyle üzerine bastırıyorum ve artık tost makinemi alıyorum.
Meşhur Ayvalık tostu pişti. Şimdi güzelce bu sesi duymanızı istiyorum. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ay evet, şuraya bakar mısınız? Biz ekip olarak gerçekten sabırsızlanıyoruz yemeğe. Eminim sizin de iştahınız açıldı ve canınız bir ayvalık tostu çekti, değil mi? İşte siz de Fakir Grill Expert Smart ile mükemmel tostlar yapabilirsiniz. Harika ızgaralar yapabilirsiniz. Muhakkak elinizin altında böyle bir tost makinesi olmalı. Daha güzel tariflerde, yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.